Son durağımız Kazakistan. Sellerle ilgili son durum, <clears throat> özür dilerim, hala çok kritik seviyede Kazakistan'da sevgili seyirciler. Rusya'dan gelen nehirler Kazakistan'ın kuzeydeki şehri Petropavl'a akıyor. Kuzey Kazakistan bölgesinde binlerce ev sular altında kaldı. İnsanlar yirmi dört saat tahliye ediliyor bölgeden. Ülkenin sekiz bölgesinde yerel çapta otuz altı olağanüstü hal ilan edildi. Şu ana kadar ülke genelinde tahliye edilen insanların sayısı yüz bini geçti. Astana'ya gideceğiz şimdi. Caner Salıbay sellerle ilgili son durumu paylaşacak bizimle.
Evet Coşkun Ozan, Kazakistan üç haftadır selle mücadelesine devam ediyor. Acil Durumlar Bakanlığı tarafından yapılan son açıklamada şu anda Akmola, Aktöbe, Kostanay, Atırau ve Kuzey Kazakistan bölgesinde beş bin dört yüz on bir evi, evin su altında kaldığı açıklandı. Rusya'dan gelen nehirler Kazakistan'ın kuzeyinde yer alan Petropavl şehrine akıyor. Şu anda da Acil Durumlar Bakanlığı tarafından müdahale çalışmaları yirmi dört saat yapılıyor. Ayrıca vatandaşlarla birlikte gönüllüler de bu çalışmalara seferber edildi. Acil Durumlar Bakanlığı'nın son verilerine göre ülkede dokuz virgül beş milyon metreküp su, metreküpten fazla eriyen su pompalandı. Şu anda da Kuzey Kazakistan bölgesinde bin yedi yüz evi, ev su altında kaldı. Selin başlangıcından bu yana otuz dokuz bin iki yüz yirmi ikisi çocuk olmak üzere yüz on bir bin yüz doksan dört kişi tahliye edildi. Şu anda da geçici barınma merkezlerinde de bin beş yüz elli yedi çocuk olmak üzere yaklaşık üç bin beş yüz kişi hala barınma merkezlerinde bulunuyor ve on bir bin dokuz yüz elli kişi evlerine döndü. Acil Durumlar Bakanlığı'ndan da şu anda su pompalama çalışmaları ve diğer bölgelerde ilgili su altında kalma, kalmamaları için müdahale çalışmaları devam ediyor. Ülkenin sekiz bölgesinde şu anda otuz altı yerleşim yerinde olağanüstü hal ilan edildi. Kardeş Kazakistan'a komşu ülkelerde yardım elini uzatıyor. Kırgızistan ilk olarak insani yardım gönderdi. altı Nisan'da da üç yüz tonluk insani yardım gelmişti. Bugün de Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un talimatıyla yüz elli tondan yüz elli ton insani yardım gönderildiği açıklandı ve söz konusu yardım selden etkilenen bölgelere gönderilecek. Diğer yandan da yardım kervanı yardım kervanı adını alan yedi tır Kazakistan'ın farklı bölgelerine gelecek. Şu anda da yardım konvoyuna hem Kırgızistan'ın hem Kazakistan'ın trafik güvenlik görevlileri eşlik ediyor. Tacikistan'da Kazakistan'a insani yardım göndermeye hazırlanıyor. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev ve İmamali Rahmon arasında Telefon görüşmesi yapıldı ve Rahmon etkilenen bölgelerdeki nüfusa acilen insani yardım sağlanması konusunda talimat verdiğini açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev bugün Erivan'da resmi ziyarette bulunuyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ile ikili görüşme yaptı ve ikili ilişkilerle birlikte ulusal e, jeopolitik durumu da değerlendirdi. Tokayev'in bu ziyareti bugün e, bir gün e, bir günlük ziyaret olacak ve Tokayev'in akşam saatlerinde de selden etkilenen bölgelerin birisine gideceği açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner, senin aracılığınla Kazakistan kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yaklaşık üç haftadan bu yana sen de altını çizdin. Gerek eriyen karlar, gerek Rusya'dan e, gelen nehirlerdeki taşkınlar neticesinde çok sayıda ev sular altında kaldı. Selle mücadelesi Kazakistan'ın devam ediyor sevgili seyirciler.